Problemsiz hayat yok. Madem ki problemsiz hayat yoktur, herkes o problemin ağırlığını üzerinden atabilecek bir yol arayacaktır. Ki bir parça nefesleniversin. Allah'ım afina. Bazı kimseler yatmaya mahkum oluyor hastalığından dolayı, oturamaz veyahut bir yandan bir yana da dönemez. Bununla beraber <coughs> o kimseyi bazı defa şöyle bir parça doğrultup arkasına yastık koyuyorlar. O sıkıntısını tahfif etmek için. Yani her problemin Subhane men halakad deva min haythu halakad da li kulli da'in deva ve li kulli müşkilin inu hal halle. Her hastalığa Cenab-ı Allah bir deva halk etmiştir. Tek başına hastalık yaratılmamış veya insanların üzerine bırakılmamış. Hastalıkla beraber ilacını da Cenab-ı Allah bildirmiştir. Lakin insanoğlu bazı defa o hastalığın ilacını reddeder. Ben bazı defa bu Allah'ıma afina kanser hastalığına tutulan kimselere soğanda büyük bir fayda vardır. Ve çok defa gelenlere ben onu tavsiye ederim. İlk defa gelen olur. Efendim, soğan suyu sabahları aç karnına içtiğim vakitinde dudak büker der ki ya ben hani bir eczanelik ilaç yuttum, içtim, bana tesir etmedi, şimdi soğan suyuna mı kaldı? Dediği anda bitirir. Ummadığın yerde Cenab-ı Allah bir şifa halk eder. Her şeyde bir şifalık vardır. Ya vücuda kuvvet verir, yahut hastalığı önler. Her yiyecek, içecek şeyde, nimetlerin hepsinde Doyurucu, bazıları doyurucudur, bazıları da hastalıkları önleyicidir. İki sıfatı olur her nimetin. Doyurur, kuvvet verir, yahut gelen hastalığı karşılar, vücudu gözetir. Sebzevat olsun, sebzeler cinsinden olsun, meyveler cinsinden olsun. Onun için hiçbir nimeti ben bunu yemem, bunu sevmem dememeli. İlaç yerine olsa da deva niyetiyle onu yesin. Bir lokma, e ben bamya yemem. Patlıcan hiç ağzıma koymam. Biber, he, ne yersin? E, tilki gibi oldum diyor. Daima e, chicken. Chicken dediği nedir? Ha? Tavuk tavuk. Tavuk değil. Piliç yerim değil. Sabah önünde piliç, öğlen piliç, akşam tavuk mudur, horoz mudur neyse. Efendim onu yiyecek. Bamya ağzıma koymam. Patlıcan aman. Çünkü patlıcan, biber onlar yok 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 yok. Bizim soframızda öyle şey yok. Bizim soframızda ya tilki yemi bulunur veya aslan lokması. Ben de diyorum ki çıkın mıkın getirme bana, et getir. Et aslan lokmasıdır. Hiç olmazsa yiyelim, belki aslanı ben diyorum. O da olmuyor. Hasılı kelam, yani insanoğlu bu dünyada ferih fakur yaşamak için değil, bir yük altında mükellefiyetle yaratılmıştır. Bir taraftan bir sıkıntısı olacak. Kendi haline göre efendim bir sıkıntı geçerse başkası gelir, o geçerse başkası gelir. O da insanlara aslında sıkıntılar sırf sıkıntı olsun diye değil, demirci demiri ateşe sokar, ateşe bir suret vermek için. Kuyumcu altını ateşe sokar, ona bir şekil, bir suret, bir zinet vermek için. Çünkü külçe altın böyledir. Külçe altını kimse elinde alıp dolaştırmaz. Lakin o külçe altını kuyumcu Efendim insanların beğenebileceği surette süsler hazırlar. Kimisine yüzük olur, kimisine bilezik olur, kimisine efendim e, <coughs> küpe olur, kimisine boğazına gerdanlık olur, hasılı zinet olur. Lakin o altın e, kütleleri böyle bağlayıp da boynuna asan insan yok. Deli derler ona. Şaşırdı bu. Altının çokluğundan bu, boya, bo, boğazına, eline bunları takıyor. Onun, ama o altına sor bakalım. O altın o zinet haline gelip hanımların, beylerin ellerine, kollarına zinet verinceye kadar ne kadar ateş içerisinde uğraşıyor, ne kadar çekiç yiyor, ne kadar o çivilerle çivileniyor. Onun gibi insanoğlu dünyaya bir kemal kazanmak için gelmiştir. Dünyada keyif sürmek için değildir. Onun için dünya sıkıntılı bir yerdir. Arada kalırsın, tekrar seni vazifeye sokarlar. Çünkü bir kemal kazanıp ebedi ve sermedi olan bir hayata döneceğiz, döndürüleceğiz. Hikmet budur. Değilse dünyada hiçbir sıkıntı bırakmaz Cenab-ı Allah. Efendim, geldiğimiz gibi erik gelip boruk giderdik. Erik, erik gelip boruk gitmek için değil, bu dünyadan bir kemal kazanmak için gelip gidiyor. Şimdi hanımefendiler sıkıntılarını söylediler, anladık. Müşkilatları var. Bu müşkilat herkes için varittir, herkes için olacaktır. Çünkü herkesin kendine göre bir şahsiyeti olacak. O şahsiyetine Cenab-ı Allah bir suret giydirecek, bir zinet verecek, ona göre bir kemal kazandıracaktır. Onun için biz onu mümkün mertebede efendim e, önleyebilmeye uğraşmayacağız. Yalnız sabır telkin edebileceğiz. Sabrın üzerinde de rıza telkin edebiliriz. Gelen peygamberler insanlara sabrı tavsiye etti.
Ve razı olmaklık halini de tavsiye etti. Binaenaleyh insan istikbaline bakarak veyahut ebedi hayatın hakikatine bakarak dünyadaki bütün sıkıntıları hoş karşılar. Hoştur bana senden gelen ya gonca gül yahut diken, ya bir hılat yahut kefen, kahrın da hoş, lütfun da hoş. Şimdi o mertebeye ulaştığı vakitte o artık hiçbir şeyden üzüntü duymaz. Belki onun Cenab-ı Hakk'a karşı olan iştiyak, aşkı, şevkini perdeleyecek, önleyecek bir sıkıntı dünyada yok. Bütün dünyanın sıkıntısı onun üzerine dökülse ona efendim sıcak bir sıcak bir ocağın üzerine kar düştüğü vakit nasıl erir kaybolur, onu öyle kaybolur. Tabii bu asrımız materyalist görüşün hakim olduğu asırdır. Binaenaleyh her sıkıntımızı maddi yönden materyalist görüşler veyahut vasıtalarla gidermek istediğimizden yük altında eziliyoruz. yirminci asırda maalesef kimse maneviyata kıymet ve değer vermemiştir. Maddeye bütün yani ihtimamını oraya döndürmüş, materyalist görüş, görüş hakimdir. Öyle olduğu vakitte maddenin ağırlığı insanları eziyor. <clears throat> Madde hapsinde veyahut maddenin zindanında mahpus kalıyor insan. Maneviyat olsa efendim maddeye bir şeffaflık getirecektir. Bu duvarlar şeffaf olduğu vakitinde biz dört ciheti değil altı ciheti de seyrederiz. O zaman bize göre hiçbir şey, hiçbir sıkıntı olmaz. Lakin kesafet üzerine bu madde alemin içerisinde hapsolunduğumuzda onun karanlığı, onun huşunet sertliği bizi ezer. Biz onun için maneviyata bir yol açmaya mecburuz ve memuruz. Açmadığımız takdirde bizi ezip bitirir. Şimdi hanımefendilerin dertleri Yüz binlerin, milyonların, belki yüz milyonların derdidir. İki kişinin derdi değil. Belki yüz milyonların, belki milyarların derdidir bu. Çünkü madde hapsinde, materyalist dünyanın içerisinde hapsolunmuşlardır. Dışarı alem, yani manevi iklimlerle, melekut alemleriyle irtibatları tamamıyla kesilmiştir. Tam bir karanlığın içerisinde kalmışlardır. Binaenaleyh neticesi insanların bunalıma düşmeleri, bunalım fazlalaştıkça sonra akıl deryasından da şaşar. Efendim, aklını kaybettikten sonra artık şey yok. Yani en büyük ıstırabın içerisine düşmüş olur insan. Binaenaleyh şimdi bizim tabii diyebileceğimiz bir iğne deliği kadar da olsa bizi saran madde aleminin içerisinden hakikat alemlerine bakabileceğimiz bir ufak delik olsa da onu elde edebilmek cahtı. Bu bir parça açabilirse oradan baktığında epey mesafeyi görürsün. O size ferahlık getirir. Altı cihet açıldığında siz uçarsınız. Melekut aleminden çıkarsınız. Sizi bu aleme bağlayacak bir şey kalmaz. Şimdi bizi bu aleme bağlayan hadsiz hesapsız şey var. Haşa, ayakkabımız bile bağlar bizi buraya. Ayak, ayakkabının efendim modası geçti diyerekten ona sıkıntı verir. Ceketler böyle olacak şimdi. Üç düğmeli olacak, iki düğmeli olursa o da sıkıyor insanları. Ne için öyle mi? Yeni moda şimdi üç taneli. Eskiden mekteplerde böyle bu kadar yakalı, çok düğmeliydi. Şimdi o çocukların modasını Yahudiler tekrar geri getiriyor. Koskoca adamlar şimdi üç beş tane düğme koyuyor. Bu kadarcık yaka oluyor. Bunlar düdük gibi, buraları daha başka türlü. Şimdi son moda bu. Nereden anladım? Ülkerlerin damadı geldi bana da. <laughs> Çok. Senin bey öyle o şeylere baktığı yoktur hesap. Ama sen ihtiyaten dik bir tane daha düğme buraya. <laughs> Ahmet.
Dünya her şeyiyle insanı bağlamıştır. Maddi alem bağlamıştır. Kurtulmadıktan sonra efendim insan hafifleyip melekute yükselemez. Bazı bakıyorum, gün batarken bulutların çok heybetli, güzel bir hali olur da benim ruhaniyetim ister ki orada bulunayım. Orada bulunan o güneşin çeşit türlü renklerle geliyor, o bulutların içeri grup zamanında çok güzel parlayışı vardır. Onun seyrine çok bayılıyorum. Oraya bakmak istiyorum. Neden? Ruhaniyetim istiyor, oraya gidip bulunayım. E bu ağır vücuttan nereye? Bulut bizi kaldırır. Dünyanın bütün bulutları bir güzel olsa üzerine konduğumuz gibi güm aşağıya düşeceğiz. Belki Hacı Mestan hafiftir aklı.
Siz daha iyi bilirsiniz sultanım.
Ne? Ben, benim bildiğim bundan ibaret.
Estağfurullah.
Onun için günde bir kimse en azından bir duş alsa,
Hay hay.
efendim, bir hanımefendiler dua yapıyoruz diyor. Dua başka, ibadet başka. Çok kimselerden işitiyorum. Duamı yapıyorum diyor. Ben de soruyorum, ibadetini yapıyor mu? Hayır. Dua senin için, ibadet Allah içindir. Kendi için yapıyorsun ama ibadet Allah içindir. Onu da yaptığın vakitte bir şeffaflık gelecektir sana. Senin arzularına seni ulaştırabilecek <coughs> bir kuvvet hasıl olacaktır. Onun için günde insan on defa Allah dese de şeffaflık getirir, bir nokta açar. Yüz defa Allah dese de biraz daha genişlik verir, daha bin defa söylerse daha bir şeffaflık gelir. Efendim, duvardan buzlu cama döner, buzlu camdan adi cama döner, adi camdan o da kalkar, perde kalkar, doğrudan o alemle buluşursun. Onun için dindeki disiplin insanları efendim ruhani kemale ve ruhani mertebelere yükseltebilir.
Dünya hemen hemen herkes sıkıntının içerisinde bunaltıya düşmüştür. Ve psikiyatri diye bir psikolog mu derler, yok.
Psik,
Ve
psikiyatri, psikiyatrist var, psikolog var.
psikiyatri.
Evet.
Bana her sene Londra'ya Amerika'dan, İngiltere'den, Almanya'dan, Avrupa'nın muhtelif yerlerinden en azından on on beş psikiyatri gelir ki onların kendileri de tedaviye muhtaç oluyor. Başkalarının bunalımını gidermek nerede? Kendileri nasıl kurtulacaklarına dair bize müracaat ederler. Çünkü efendim onların karşılarındaki hastaların üzerlerine e, yüklenmeleri önleyebilecek bir tedbirleri yoktur. Onun için dinledikleri bunalımlı kimsenin bunalması aynen o hekimin üzerine de düşer. Nasıl yapacağız, bundan kurtulacağız diyerekten bize çok gelir onlar. Bizim yaptığımız talimat var onlar için. Onun için ne türlü derdi olursa olsun insanoğlunun manevi yoldan dertlerine deva vardır. Maddi imkanlar durduğu yerde efendim tayyare pistin üzerinde koşar. Koşar. Koşu yolu bittiğinde yukarıdadır artık. Yukarıda havada koşuyor. Yani pistin bittiği yerde, maddi imkanın bittiği yerde manevi imkan var bizim elimizde. Yani kullanabilmek lazımdır. Herkes tayyare kullanamaz. Araba kullanırsın. Tayyare meydanında da araba kullanırsın. Lakin tayyareyi havaya kaldıramazsın. Allah Allah. Peki. İşte halimiz budur.